Herkese merhabalar. Medyum Alp kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir ritüel öğreteceğim. Sevgili arkadaşlar, bu ritüel sayesinde ayrıldığınız sevgilinizi veya eşinizi kendinize geri döndürebileceksiniz. Arkadaşlar, oldukça etkili bu ritüel sayesinde 48 saat geçmeden etkisini göreceksiniz. Tabii ki anlattıklarıma dikkat ederek, püf noktalarını, ince ayrıntılarını dinleyerek ve o şekilde yaparaktan sonuç alabilirsiniz. Ritüele geçmeden önce kanalımıza abone olup bu videoyu beğenirseniz bundan sonraki videolarımızdan da haberdar olursunuz diyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, kalem rengimiz fark etmiyor. Yani herhangi bir renk kalem kullanabiliyoruz. Boş bir sayfada bizim için yeterli oluyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz şema bizim eski sevgilimizle veya eski eşimizle iç içe geldiğimizi temsil ediyor. Bu ritüeli çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Sizlerin de güzel sonuçlar almasını istiyorum. Öncelikle sevgili arkadaşlar, çizim aşamasının sıralarını vereceğim size. Önce boş bir kare çiziyorsunuz. Hiçbir şey çizmeden. Karemizi çizdikten sonra sevgili arkadaşlar, bir tane küçük daire, biraz da onun bir tık üstünde bir daire daha çiziyoruz. Ve bunu az bir şey içe geçmiş vaziyette. Yani 0'a 0 değil, gördüğünüz gibi burada bir tık diğer küçük dairenin içine geçen büyük bir daire var. Bunu aynı bu şekilde çiziyorsunuz. Ve bunları da yerine getirdikten sonra sağ baştan başlayıp buradaki tılsım harflerini dolduruyorsunuz ve sonra solu dolduruyorsunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bize geri dönmesini, pişman olmasını istediğimiz kişi kimse onun anne ismi ve kendi ismini büyük daireye çiziyoruz. Çünkü büyük daire geri getirmek istediğimiz kişiyi temsil ediyor bu ritüelde. Örneğin Havvaoğlu Alp, buraya bu şekilde yazdım. Bu benim geri getirmek istediğim kişinin anne adı ve kendi adı. Peki kime dönmesi gerekiyor? Bana. Buraya da kendi anne ismin ve senin ismin gelecek. Küçük daire bizi temsil eder. Büyük daire de geri getirmek ve bağlamak istediğimiz kişiyi temsil ediyor bu ritüelde. Buralara da dikkat ettiğiniz zaman hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Peki en önemli aşamaya geldik. Ritüelimizi mühürleme ve etkisini görme aşaması. Bunları yaptıktan sonra herhangi bir okuma yapmıyoruz. Herhangi bir dua okumuyoruz sevgili arkadaşlar. Bu ritüel duasız bir ritüel, tılsımlı bir ritüeldir. Çok etkili ve çok güçlü bir ritüeldir. Şimdi anlattığım her şeyi yerine getirdik. Bu şekilde kağıdınızda tılsım aynı benim size göstermiş olduğum gibi duruyor. Bunu ne yapıyoruz? Arkadaşlar, bunu 2 gün üzerimizde taşıdıktan sonra herhangi bir akarsuya atıp veya da yakıyorsunuz. Yani akarsu varsa etrafınızda, yakınlarınızda atabilirsiniz. Eğer yoksa yakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hiçbir problem yok. 2 gün içerisinde karşı taraftaki kişinin pişman olduğunu hissetmesi, size daha çok sevdiğini, aşık olduğunu hissetmesi ve geri dönmesi gerektiğinin kanısına varacaktır. Oldukça etkili.
Etkilidir. Hak ve helal olan kişilere de yapmanızı tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz onun dışında başka hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Anlamadığınız yerleri bana yorumlarda sorabilirsiniz. Yardımcı olurum sizlere de. Onun haricinde işlemlerimiz ve bakımlarımız devam etmektedir. Özel olarak danışmanlık almak için web sitemiz ve iletişim numaramızı açıklama veya yorumlar kısmından bulabilirsiniz diyorum. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenip yorumlarda bizleri desteklemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.